Ben de size başımdan geçen bir olayı anlatacağım. bin dokuz yüz doksan dört senesinde üniversitede okuyordum ve üniversitenin bahçesindeki yurtta kalıyordum. Üniversite, şehirden on dakikalık bir mesafede, yüksekçe bir alana kurulmuştu. Kız ve erkek yurdu yan yana uzanıyordu. Kız yurdundan bir arkadaşım vardı, gerçek ismini buraya yazmayacağım. Kendisinden Sibel diye bahsedeceğim. Yurta sürekli garip olaylar oluyor. Geceleyin derinden gelen tefli çalgı sesleri duyuluyor ama nereden geldiği anlaşılamıyordu. Sürekli kafayı yiyenler çıkıyordu. Odalar altı kişilikti. Sibel'in oda arkadaşı her gece uykusundan "Geldiler, geldiler" diye çığlıklar atarak uyanıyordu. Rüyasında insana benzeyen ama bacakları keçi bacağı gibi olan kişilerin onu uyandırdığını söylüyordu. Kız artık uyku uyuyamıyordu. altı yedi gündür uyumamıştı. Ne zaman göz kapaklarını indirse, o adamlar onu kolundan tutup karanlık bir çimenliğe doğru çekiyorlardı. Müzik sesleri en çok Sibel'lerin odasından duyuluyordu. Tam da sabah ezanı zamanı. Günün ilk ışıklarla aydınlanmaya başladığı alacakaranlıkla da kayboluyordu. Çarşamba akşamı saat yirmi üç sıfır sıfır civarında, Sibel'in arkadaşı, "Geldiler," diye çığlık atarak yurdun üçüncü katından aşağı atladı ve öldü. Bu olay Hürriyet gazetesinde yurtta intihar diye de çıkmıştı. Bunu üniversitenin büyük bir kısmı ve ben gördüm. Çünkü ikinci öğretimler o saate dersten çıkıp durağa doğru yurtların önünden yürüyordu. Bu olay arkadaşımı çok sarstı. Uzun süre kendisine gelemedi. Yurtta cuma günleri banyo günüdür. Saat yirmi ikide başlar ve yirmi üçte su soğuduğu için kendiliğinden biter. Sibel, saat yirmi üçte banyoya gitmiş. Uzun bir koridor gibi ve sağlı sollu duş bölmeleri var. Yalnız kapısı yok, girişler perdeli. Sibel de benim gibi ikinci öğretim. Su bitmesin diye hemen yurda geliyor. Odaya gidiyor, kimse yok. Hemen malzemelerini alıp banyoya gidiyor. Banyoda üç kabin dolu. sekiz sağda sekiz solda toplam on altı kabin var. Sibel de birine giriyor ve duş alıyor. Su ılımış bile. Hızlıca banyo yapıyor. Yavaş yavaş diğer kabinlerden gelen su sesleri kesiliyor. Su buz gibi oluyor. Sibel havluya sarılıp çıkıyor. Son kabinden hala su sesi geliyor ama su buz gibi olduğu için Sibel, herhalde açık unutulmuştur diye kabine gidiyor ve perdeyi açıyor.
Şok oluyor, çünkü belden aşağısı keçi bacaklı olan bir kız yıkanıyor. Sibel, imdat, diye bağırarak odasına koşuyor. Odada diğer bir arkadaşı banyodan yeni çıkmış kurulanıyor. Olanları ona anlatıyor, kız arkadaşı anlamsızca gülmeye başlıyor ve böyle mi, diyerek birden havlusunu açıyor. Sibel, dona kalıyor, çünkü onun da bacakları keçi bacağı gibi. Çığlıklar atarak televizyon odasına koşuyor. Diğer kızlar, onu sakinleştirmeye çalışıp odasına ve banyoya bakıyorlar ama kimse yok. Daha sonra Sibel'in oda arkadaşı, diğer arkadaşlarıyla birlikte sinemadan geliyor. Son iki derse girmeyip sinemaya gitmişler ve daha yeni gelmişler. Kız arkadaşım, bundan sonra okulu bıraktı ve memleketine gitti.
Lanetli Kuyunun Sırrı. Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz. İzmit'in ücra bir köyü olan Karakuyu, adını köy meydanındaki gizemli kuyudan alıyordu. Bu kuyu, köy halkı tarafından lanetli kabul ediliyordu. Yıllar boyunca kimse yakınına bile yaklaşmamıştı. Kuyunun başına gelen herkes ya kaybolmuş ya da aklını yitirmiş halde bulunmuştu. Ancak genç öğretmen Murat, bu tür hurafelere inanmazdı. Köy okuluna yeni atanmıştı ve merakı her şeyin önüne geçmişti. Bir akşam köy kahvesinde otururken, köylülerden biri anlatmaya başladı. O kuyu boş değil, hocam. Orada başka bir ilem var. Cinler ve musallat olan varlıklar kuyunun ruhunu koruyor. Murat gülümsedi. Bunlar hep eski masallar, dedi alaycı bir şekilde. Ancak köylülerin yüzündeki ciddi ifadeyi görünce içinde hafif bir ürperti hissetti. Ertesi gün Murat, yanına el fenerini ve defterini alarak kuyunun bulunduğu meydana gitti. Güneş batmak üzereydi. Ortalığı kırmızımsı bir gölge kaplamıştı. Kuyunun çevresi yosun tutmuş taşlarla kaplıydı ve kenarında eski Arapça yazılarla dolu, kırılmış bir tabela vardı. Bismillah, diye mırıldanarak kuyuya yaklaştı. Eğilip içine baktığında, derin bir karanlıktan başka bir şey göremedi. Sanki karanlık onu içine çekmek istiyor gibiydi. Fenerini yaktı ve aşağı doğru tuttu. Ancak ışık karanlıkta kayboldu. Kuyu dibi görünmüyordu. Tam geri dönmeye karar verdiğinde kulağına ince, tıslayan bir fısıltı geldi. Gitme, geri dön. Murat olduğu yerde dondu. Rüzgarın uğultusu olduğunu düşünerek bu sesi önemsemedi ve defterine birkaç not aldı. Ancak tam o sırada kuyu taşlarının arasından siyah, dumana benzeyen bir şey yükseldi. Duman, insanı andıran bir silüete dönüşerek Murat'ın karşısında belirdi. Kırmızı gözlerle ona bakıyordu. Murat nefesini tutarak geri çekilmeye çalıştı ama ayakları yerinden kıpırdamıyordu.
Bu mümkün değil, diye fısıldadı kendi kendine. Artık çok geç, diye yankılanan bir ses, kuyunun derinliklerinden geliyordu. Bir anda görünmez bir güç Murat'ı yere savurdu. Yere düşerken kafasını taşa çarptı ve bilincini kaybetti. Kuyunun içinde. Murat gözlerini açtığında kendini bambaşka bir yerde buldu. Gökyüzü kara bulutlarla kaplıydı ve etrafında garip fısıltılar dolaşıyordu. Her yanda çarpık, kemiklere benzeyen ağaçlar yükseliyordu. Kendisini takip eden gölgeler vardı. Adeta her adımında daha da yaklaşan cinler. Fısıltılar gittikçe şiddetlendi. Bizden kaçamazsın. Ruhunu alacağız. Murat dehşet içinde dua etmeye başladı. Ama kelimeler boğazında düğümleniyordu. Tam o sırada yerde parlayan bir muska dikkatini çekti. Muskanın üzerindeki yazılar, köylülerin defalarca bahsettiği eski tılsımlara benziyordu. Eline alıp sıkıca tutarak yüksek sesle dualar okumaya başladı. Fısıltılar zayıfladı. Gölgeler geri çekildi. Karanlık çözülmeye başlarken Murat kendini tekrar kuyunun başında buldu. Nefes nefeseydi ve yüzü ter içindeydi. Ancak bir şey değişmişti. Kuyunun çevresindeki taşlara kazınmış semboller artık silinmişti ve fısıltılar tamamen susmuştu. Murat zafer kazanmış gibi görünse de o gece yaşadıkları zihninde kalıcı izler bırakmıştı. Karakuyu köyü bir daha o kuyunun lanetiyle karşılaşmadı. Ancak Murat, hayatı boyunca gece uyurken kulağında yankılanan o son cümleyi unutamadı. Biz hala buradayız.
Yunus, şehir yaşamının gürültüsünden kaçıp yalnız kalmak için bir haftalık bir doğa kampı yapmaya karar vermişti. Arkadaşları, ormanın derinliklerine gitmek yerine daha güvenli bir alan seçmesini önerse de o, yalnız başına, haritada neredeyse hiç tanınmayan bir ormanın kalbine doğru yola çıkmaya karar verdi. Gün batarken, Yunus kamp alanını kurdu. Çadırını, ormanın derinliklerine yerleştirdi ve çevresini düzenlemeye başladı. Hava karardığında ormanın içindeki sesler biraz daha derinleşti. Başta kuş cıvıltıları, rüzgarın ağaçlar arasında dans etmesi, doğanın huzurlu melodilerini oluşturuyordu. Ancak gece ilerledikçe, ortam giderek daha da kasvetli hale gelmişti. Saat gece yarısını geçmişti ve Yunus hala uyuyamıyordu. Ormanın içindeki sessizlik o kadar derindi ki, içinde bulunduğu anın yabancı ve tehditkar olduğunu hissetmeye başladı. Birden, yakınlardan bir tıkırtı sesi duydu. İlk başta, belki bir hayvan ya da rüzgarın yaptığı bir şey olduğunu düşündü. Ama sesin ritmi farklıydı. Adımlar gibi. Yunus yavaşça çadırın fermuarını araladı ve dışarıya bakmaya başladı. Sis, her şeyin üstünü örtmüştü. Karşısında hiçbir şey görünmüyordu. Ancak bir şey vardı. Bir his. Bir şey onu izliyordu. İçini korku kapladı. Hemen çadırın içine geri girmeyi düşündü. Ama o an, bir fısıldama sesi kulağını çınlattı.
Yunus Yunus hızla yerinden sıçradı. O fısıldama gerçekti. Kendi adını duymuştu. Kalbi, boğazına tırmanan bir taş gibi sıkışmıştı. Çadırın fermuarını tekrar açtı ve dışarıya fırladı. Sis, her şeyin içine sızmış, ormanı büsbütün zifiri karanlığa boğmuştu. Fenerini sallayarak etrafına bakındı ama hiçbir şey göremedi. Birden, ağaçların arasında bir hareket gördü. Bir silüet, insana benziyor ama farklıydı. Siyah, yavaşça ve sessizce ona doğru yaklaşıyordu. Yunus'un içindeki korku katlanarak büyüdü. Göğsü sıkıştı, nefesi daraldı. O silüet bir insan değildi, karanlığın içinden süzülen bir varlık gibiydi. Yunus geri adım attı ama bacakları sanki yere mıhlanmış gibi hareketsizdi. Var olan tüm cesareti tükenmişti. Hızla geri dönüp kaçmaya başladı. Ayağının takıldığı dallar, kaçmasını engelliyordu. Gölgeler peşinden geliyordu, adımlarını takip ediyordu. Yunus çılgınca koşuyordu. Arkasında duyduğu, karanlık ve acımasız bir çığlık, onu daha da hızlandırıyordu. Buradan kaçamazsın, Yunus. Gözleri kararmış, ayakları yaralanmıştı ama koşmayı bırakmadı. Birkaç dakika sonra önünde bir ışık parladı. Işığa doğru koşarken, her şey yavaşça silinmeye başladı. O ışığın güvenliğine ulaşmak için son bir çaba sarf etti. Sonunda ışıkla birlikte ormanın dışına çıktı. Güneşin ilk ışıkları ormanın üzerine aydınlatırken, Yunus bir anlık rahatlık hissetti. Ancak içindeki huzursuzluk bitmemişti. Bir şeyin onu izlediğini, karanlıkta beklediğini biliyordu. Ve o an, uzaklardan, hala kulaklarında yankı yapan bir fısıldama duydu. Buradan kaçamazsın.